Yepyeni bir videodan herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Moto Pi. Bugün bir buralarda bir göl gibi bir yer var, gölet. Akşam güneş batmadan bir ona bakayım dedim, yetişeyim. Yer parke, bazı yerlerinde çukurlar, şeyler var. Bazı yerlerde de kumlar var. Arkayı çok sallıyor. Parkede yol tutucu nasıl acaba arkadaşlar? Sizlerle bugün videomuzun konusu arkadaşlar, Drifle'yi neden sattım, neden kullanmadım, beğenmedim mi, sevmedim mi, sevmediğim özellikleri sayacağım sizler için. Ve neden almanız gerektiğini, ilk öncelikle neden Drifle almalısınız, neden 60 bin lira, 65 bin lira 125 cc sıfır motora verelim, neden 200 cc 50 binde bir motor almayalım. Öncelikle arkadaşlar, Drifle sınıf olarak bence başlangıç motoru sınıfında. Motora yeni başlayacaksınızdır ya da işte büyütmek istiyorsunuzdur. Vitesli motor nasıl kullanılır diye öğrenmek istiyorsunuzdur. Peki ya neden Drifle? Çünkü arkadaşlar sıfır motor alıyorsunuz alırken. Büyük ihtimal başlangıç yapacağınız için pek bir şey yani bilmiyorsunuz zaten. Pek bir şey değil, bilmiyorsunuz bir şey. Ve ikinci el alıp, ya şu an ben şunu demek istiyorum. Sıfır mı ikinci el mi? İkinci el alacaksınız zaten, hani Drifle almanızı hiç önermiyorum. Ama illa hani sıfır olsun, motora bakayım, hani güveneyim, ne olduğunu bileyim derseniz Drifle almanız için neden çok yaygın olması arkadaşlar. Mondial markasının gidip RKS'nin 125 cc bir motorunu alabilirsiniz. 125 S mi herhangi bir şey vardı. Alabilirsiniz ya da Aurora MT 125 alabilirsiniz ama benim için hani 125 cc olarak başlangıç motoru olarak başlayan biri için en önemli şey ustanın kolay bulunması, parçaların daha kolay bulunması, servisin daha çok olması ve hani başlangıç olduğu için çok uzun kullanmak gibi bir planınız yok. Mesela şu an girip bakın Driflerin kilometresine, satılıklarına, hani alsatçılar hariç sıfır alıp mesela 500'deki motor hariç hani 5000 görmek çok zordur ilanda arkadaşlar. Hani 5000 kilometre görmeniz çok zordur. Hani adam 1000 2000 kullanıyor. Çok az bir vitese alıştıktan sonra şeye geçebiliyor. Yani 150 cc 200 cc'ye geçebiliyor. Bunun için Drifle almanızdaki en büyük neden servisin yaygın olması, parçasının kolay bulunması, ikinci el piyasasının da çok hızlı olması arkadaşlar.
Yani almak için en büyük neden bu üçü. Parçası çok, ikinci el piyasası hızlı, bir de ustası çok. Ben neden aldım? Ben de sırf ikinci eli hızlı olduğu için aldım. Ben de RKS vardı, 3 ayda anca satabildim arkadaşlar. Ama Drift L'yi 2 günde sattım. Şöyle söyleyeyim, 2 günde sattım arkadaşlar. Aradığınız motoru bulursunuz ama kendi motorunuzu satamadıktan sürece isterse 5000 lira uyguna bulun, 10.000 lira uyguna bulun ama alamıyorsunuz. O yüzden size piyasası olan bir motor almanızı öneririm. Ama neden Drift L almayalım derseniz almama nedenlerinizi sayayım sizin için. Birinci olarak arkadaşlar birkaç kronik sıkıntısı var. Gösterge vesaire, hani çok para olmayan, mesela 1500 liraya da 2000 lira olması lazım göstergenin. Çok para olmasa da kronik sıkıntısı olan bir motor. İkinci olarak işçilik. İşçilik olarak da böyle toplama bir motor gibi. Hani sırf ucuz motor yapalım da bir motor olsun gibi. Özenmek ya da başka bir şey yok arkadaşlar motorlarda. Driftli olarak. Yani benim aldığımda öyleydi. Yani bu bayiden bayiye göre değişebilir. Benim videomda bakarsanız görürsünüz. Koltuğun altında böyle bazı yerler var. Şarj, hani kabloların ve benzeri şeylerin böyle girmesi için düzenli yerler var. Onlar hiç konulmamış. Sadece kablolar birleştirilip tepiştirilmiş. Servisler biraz güzel değil ama yaygın, yapacak bir şey yok. Mecbur kalıyoruz. Türkiye şartlarında biz çok şeye mecbur kalıyoruz. Drift L'ye de mecburuz gibi bir şey söyleyebilirim. Belediyenin dağıttığı motor diyor ya, emin olun bak o belediyenin dağıttığı motorların piyasası hızlıdır arkadaşlar. Almamanız için bir sonraki nedense arkadaşlar küçük motor. 125 cc. Scooter'dan ve benzeri geçerseniz ya da ilk defa motor alacaksanız sizin için pek önemli olmayabilir. Ama benim gibi 150 cc kullanan biri, yani RKS örnek veriyorum, 150 cc'den geçen biri olarak ya da daha önce başka cc'lerde motor kullanıp da ona geçerseniz, yani en kötü CG bile olabilir. Geçerseniz biraz hani ufak gelebilir. Hele top speed açısından çok ufak. Şehir içi uygun. Şehir içi uygun arkadaşlar. Şehir içi tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar ondan sonra söyleyeceğim şey, inanın çok küçük motor arkadaşlar. 20 kilometrelik bir yol olsa dahi gitmiyor. Sadece top speed bakımından da şöyle düşünün. Mesela top speed'i 110 olabilir. Hani çok çok değil dersiniz. Hani 110 110 ben giderim dersiniz ama hani birinci olarak hem 110 110 gitmiyor. İkinci olarak da hani onun ideal hızı 80-90. Hani 80-80 de trafikte gitmenizin imkanı yok. Motor olarak zaten trafiğin akışından 5-10 kilometre hızlı olmanız lazım. Belki 15 kilometre hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Ya şimdi şöyle bir şey. Şimdi mesela rampalarda berbat. Gitmiyor ya rampada. Siz gidiyorsunuz, arkanızdan tır geliyor, dibinize kadar giriyor. Bir de rampa çıkıyorsanız 70-70 çıkmak zorunda kalıyorsunuz rampalara.
Ne yapacaksınız bu sefer? Emniyet şeridine geçiyorsunuz ve hani çok riskli bir şey bu arkadaşlar. Yani tamam, hani şehir içinde sıkıntı yok ama illa bir yola gitmek zorunda kalırsınız. 20 kilometre bile olsa o yol size zehir edebilir. Ya da canınızı çok riske atabilir arkadaşlar. Yokuşlarda çekmiyor. İki kişi zaten berbat bir motor. Oo. Bu ne lan? Oha oğlum, ben ilk defa geliyorum. Bu ne? Oo, buradan mı gitsek? Buradan mı? Şuradan gideyim ya. Orada ne var acaba? Driftle alın arkadaşlar. Ama çok kullanmayın. Hani gidip de 125 cc başka ne alırım derseniz. Yani şimdi gidip de 70-80 bin lira Aurora'ya vermek olmaz. Yani şimdi param varsa KTM Duke 125 al. Şunlarda ne var acaba? Bakalım. Dur bakalım. Ha, bir şey yokmuş lan, ben de bayağı deniz falan sandım. İnşallah lastiğe zarar vermiyoruzdur. Şu tekeri öğreneceğim arkadaşlar. Mertcan var bizim grupta. Buradan selam olsun ona video izlerse. Adam bildiğin yani teker makinesi denir ya, öyle çocuk. 2 yıl önce arkadaşlar Mertcan'da o zamanlar RKS'nin RN 180 olması lazım. 180'lik motoru vardı, ufak bir şey. Mertcan'da bir GoPro Hero 4 vardı. Benim eski kameram ve şu an hala bende olan kamera. Mert işte ben grupta dedim böyle böyle, bende o zamanlar Eken H9 mu bir şeyler vardı dedim. İşte satayım dedim. Tamam dedi, işte gel takas falan ayarlarız dedik. Biz anlaştık. O zamanlar Mertcan kamerayı getirdi. Çok çok teşekkür ederim ona yine. Kamerayı getirmişti. Verdi bana. Dedi benim de o zaman motorum sanayideydi. O zamanlar CG vardı. Dedim hadi dedim beni de sanayiye kadar atar mısın dedim. Tamam dedi. Tam bindim motora. Dedi tekerden korkar mısın dedi. Teker yapayım mı dedi. Yok ya dedim, sıkıntı yok dedim. Ama bak hayatımda ne teker yaptım ne de teker yapan birinin arkasına o zaman artçı olmuştum. Mertcan bindi. Işıkta durduk, sıkı tut dedi bana. Tamam dedim, ben tuttum öyle hani çok bir şey yapmadım. Ya çocuk bir kaldırdı vites birde. Gidiyoruz 2, gidiyoruz 3, gidiyoruz 4, 5 bak. Al bak yalan atmıyorum arkadaşlar. Çocuk 5'e kadar hele tekerde gittik biz. Ya hani yol bitti artık. Hani yani dönmemiz lazım. Mecbur durduk. Yoksa daha çocuk gidecek. Hani ben yani kazası da oldu evet. Hatta geçenlerde kırmızı driftle kaza yaptı. Yani illa görmüşsünüzdür. Motor ya da motovlog izliyorsanız illa görmüşsünüzdür.
Ama ben hani böyle teker yapan birini görmedim arkadaşlar. Kaza bela vermesin, tekerine taş değmesin. Tekrar selam söylüyorum. Çocuk çok iyi teker yapıyor ya. Hani işin ehli diyebilirim çocuk için. Yani inşallah daha iyi yerlere gelir. Öyle diyeyim çocuğa. Yani inşallah biz de onun gibi olabiliriz. Ufak tefek kazalarla birlikte. Onun gibi teker yapalım yani. Yani o an hala aklımdadır böyle, ne zaman teker yapmaya kalksam o an gelir aklıma. Mesela ben şu an yaptığım teker gibi bir şey olan şey yani motorun gücünden dolayı yapıyorum. Ama Mertcan için hiç fark etmiyor. Çocuk 50 cc scooter'la bile çok güzel yapıyor diyeyim yine. Bak nazar değdirmeyelim çocuğa. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Aklınızda soru olursa Drifle ile ilgili, hani 1000 kilometre de olsa ufak bir tecrübem var. Yine çok sıkıntı yaşamadım ama işte alalım mı almayalım mı tarzı ya da hani abi bende şöyle şöyle bir durum var, şunu yapayım mı ya da hani şununla şunu almaya gibi bir şeyim var, alayım mı falan derseniz yorumlarda beklerim arkadaşlar. Yorumlarda istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. İsterseniz video fikri de yapabilirsiniz. İsterseniz denk gelebilirsek Balıkesir'de olur, Biga'da olur, birlikte Biga, Çanakkale Biga'da olur. Birlikte video çekebiliriz. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, soracağınız soru varsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.